Merhaba arkadaşlar. Bugün mini çok basit bir ama güçlü bir hoparlör paylaşacağım sizlerle. Burada radyomuz var. İki adet, iki adet pilimiz, bataryamız var. Burada bir mıknatıs ve bakır sargımız. Bu süt şişesi kapağı. Biraz sargı yaptım. O kadar. Mıknatısı getirip direkt üzerine koyuyoruz. Radyonun orijinal hoparlöründen daha fazla ses veriyor arkadaşlar.
Kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.